Mevlana Celaleddin Rumi başkalarından bir şey istemeyi talebelerine yasak ederek buyurdu ki: Başkasına el açıp ondan bir şey isteyen bizim talebemiz değildir. Ona dünyada da ahirette de şefaat etmeyiz. Ondan uzak dururuz. Biz talebelerimize daima vermeyi, ihsan ve ikramlarda bulunmayı, herkese karşı güler yüzlü olmayı tavsiye ediyoruz. El açıp istemek bizim yolumuzda yoktur. Sultan Veled anlatır. Beş yaşındaydım. Bir gün babamı talebeleriyle konuşurken duydum. Diyordu ki, yedi yaşımdayken nefsim tamamıyla ruhuma uydu. Nefsimin isteklerinden kurtuldum. Talebelerden biri dedi ki, hocam ama sizi sürekli olarak nefsinizle mücadele eder halde görüyoruz. Bu sözünüzü bu halinizle kıyasladığımızda nasıl anlamak gerekir? Mevlana Celaleddin Rumi bu suale şöyle cevap verdi. Mahlukatın içinde en aptal, en ahmak olan nefistir. Çünkü hep kendi zararını ister. Dolayısıyla onun yakasını bırakmaya gelmez. Çünkü en büyük düşmanın yakası bırakılmaz. Büyüklerimiz ölünceye kadar nefisle mücadele etmiştir. Biz de onlara uyup son nefesimize kadar riyazet ve mücadeleye devam ederiz. Mevlana Celaleddin Rumi hakkında daha öncelerde ileri geri konuşan bir kimse vardı. Bir gün rüya gördü. Rüyasında gördüklerini şöyle anlattı. Rüyamda Karatay Medresesi'ndeki dershanenin ortasında Peygamber Efendimiz'i oturur halde gördüm. Sanki güneş gökten inmişti. Nurundan gözler kamaşıyordu. Eshab-ı kiram efendilerimiz onun etrafında pervane olmuşlardı. Ben huzuruna doğru ilerledim, kendilerine selam verdim. Selamımı aldılar ve yanlarından bulunan tabak içindeki yahniden bir parça sundular. Yahniyi alarak sordum. Ya Resulullah, etlerin en lezzetlisi, en güzeli hangisidir? Buyurdu ki, etlerin en iyisi kemiğe bitişik olandır. O anda uyandım ki her tarafımı nur kaplamıştı. Büyük bir sevinç içinde Karatay Medresesi'ne gittim. Dershanenin tam ortasında, tam da Peygamber Efendimiz'i gördüğüm yerde Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri oturuyordu. Hayretle yanlarına yaklaştım ve selam verdim. Selamımı tebessüm ederek aldı. Daha ben rüyamı anlatmadan buyurdu ki, Sevgili Peygamberimiz etlerin en iyisi kemiğe bitişik olandır buyurdu. Mevlana Celaleddin Rumi'nin rüyamdan haberdar olduğunu anlayınca düşüp bayıldım. Ayıldığımda büyük bir sevgiyle ellerimi öpüp talebeliğe kabul edilmemi talep ettim. Kendisine sarsılmaz bir itikat ile bağlandım. Bir kimse rüyasında sevgili peygamberimizi görüp huzuruna vardı. Hürmetle selam verdi. Peygamberimiz ise mübarek yüzlerini öbür tarafa çevirdiler. O kimse öbür tarafa dolanıp tekrar selam verdi. Yine mübarek yüzlerini çevirip iltifat etmediler. O zat çok üzülerek ağlamaya başladı. Ve sebebini sual edince Peygamber Efendimiz buyurdu ki, sen bizim dostumuz olan Mevlana Celaleddin Muhammed Rumi'den yüz çeviriyorsun. Halbuki o bizim çok sevdiğimiz evladımızdır. Rüyayı gören kimse korku ile uyandı. Düşününce hatasını anladı. Kendi kendine dedi ki, ey gafil, şimdiye kadar yarasa gibi güneşin nurundan kaçtın. Bundan sonra bari Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin huzuruyla şereflenip dünyada ve ahirette saadete kavuş dedi. Hemen Mevlana Celaleddin Rumi'nin medresesine doğru yola çıktı. Onun talebesi olmak istiyordu. Kapıya geldiğinde kapıda Muhammed isminde bir talebeyle karşılaştı. Talebe dedi ki kendisine, beni hocam Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri gönderdi. Bize kalbinde sevgi hasıl olan bir kimse geliyor. Onu kapıda karşılayın buyurdular. Hoş geldiniz, içeriye buyurun dediler. O kimse içeri girip Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerinin elini öpüp talebesi olmakla şereflendi. Bir gün öğrencilerinden birine zor bir sual sordu. Talebe bu sualin cevabını bir türlü bulamadı. Nihayet rüyada hocası Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini gördü. Halledemediğim o konu Hidaye isimli kitabın otuz üçüncü sayfasında yazılıdır. Oraya bakarak cevabını verirsin dedi. O talebe sabahleyin Hidaye kitabının otuz üçüncü sayfasını açtığında aradığını orada yazılı gördü. Çok mutlu oldu. Ayrıca hocasına olan sevgisi ve muhabbeti arttı. Sultan Bahaettin Veled anlatır.
Bir gün babam ile Hüsamettin Çelebi'nin bağına gidiyorduk. Babam beni bir katıra bindirdi. Kendisi diğer talebelerle beraber yaya gidiyordu. Ben babamın tam arkasındaydım. Bir ara babam Mevlana Hazretlerinin mübarek vücudunu Allah'ın izniyle büyük bir nurun kapladığını gördüm. Adeta etrafa güneş gibi ışık saçıyordu. Aklıma babamın büyüklüğünü inkar edenler geldi. Böylelerine şaşıyorum. Niçin kötü düşünüyorlar diye düşünüyorken babam geriye dönerek buyurdu ki: Ey Behaettin, sen babanı inkar edenleri bırak da kendi nefsini yola getir. Sakın ucb ve kibir hastalığına yakalanma. Herkes yaya yürürken sen binek üzerindesin. Bu kadarcık gönül yüksekliği insanı ucuba, kendini beğenmeye götürür. Nefsinin ve şeytanın eline düşürür. Onlara hizmet ettirir buyurdu. Konya'nın eşrafından Muinüddin Pervane isminde bir kimse şehrin ileri gelenlerini yemeğe çağırdı. Davetliler arasında Mevlana Celaleddin Rumi de vardı. Yemekler geldi. Mevlana'ya da özel olarak altın bir tabak içerisinde bir kese altın konulmuş ve üzerinde pirinç pilavı doldurulmuş bir halde arz olundu. Mevlana Celaleddin Rumi tabağı görünce yüzünü çevirdi ve elini uzatmadı. Ev sahibi yemesi için helal lokmadır, buyurunuz efendim diye ısrar etti. Bunun üzerine Mevlana Celaleddin Rumi Muinüddin'e, mekruh tabak içinde altın kesesi saklayıp bizi imtihan mı ediyorsun? Bir de yememiz için ısrar ediyorsun. Bu size yakışır mı dedi. Bu sözleri duyan ev sahibi pek mahcup olarak şeyhin ellerine sarılıp öptü ve kendisini talebe olarak kabul etmesini diledi. Sonra Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine öyle bağlandı ki onun himmetleri ve teveccühleri ile en önde gelen sadık talebelerinden oldu.